Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Kahramankazan Merkez Yerleşkesi'nde ismi Kaan olarak açıklanan Milli Muharip Uçak, dünya basınında geniş yer bulurken düzenlenen tören için büyük bir güç gösterisi yorumu yapıldı. İstikbal'in yüzyılı tanıtım programında Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen özgün havacılık platformları gövde gösterisi yaptı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Kahramankazan Merkez Yerleşkesi'nde ismi Kaan olarak açıklanan Milli Muharip Uçak, Hürjet, Atak iki ve Anka üç için İstikbal'in yüzyılı tanıtım programı düzenlendi. Programda Atak, Gökbey ve T yetmiş helikopterleri temel eğitim uçağı Hürkuş uçuş göstergesi gerçekleştirdi. Hürjet ve Milli Muharip Uçak taksi yaparak tören alanına geldi. Pilotlar Başkan Recep Tayyip Erdoğan'a kask ve peç takdim etti. Erdoğan, Milli Muharip Uçak Kaan'ı imzaladı. Tören alanında ayrıca insansız hava araçları Anka ve Aksungur, T yetmiş ve Atak helikopterleri Özgür Projesi kapsamında modernize edilen F on altı uçağı sergilendi. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Milli Muharip Uçağın isminin Kaan, isim babasınınsa M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli olduğunu ifade etti. Erdoğan, suyun öte tarafındakileri rahatsız etmeye Kaan ve Hürjet yeter dedi. Erdoğan, Anka üç muharip insansız savaş uçağının önümüzdeki günlerde ilk uçuşunu yapacağını söyledi. Başkan Erdoğan'ın açıklamaları dünya basınında geniş yankı uyandırdı. Türkiye Milli Savaş Uçağı'nın adını açıkladı. Başlığını atan Azerbaycan merkezli Trend Haber Ajansı, T F X'in prototipi ilk uçuşunu iki bin yirmi üçün sonunda yapacak. T F X'in Türk Hava Kuvvetleri'nin F on altı Fighting Falcon uçağının yerini alması ve yabancı ülkelere ihraç edilmesi planlanıyor diye yazdı. Yunan Etnos ise Türkiye ülkenin ürettiği yerli savaş uçağının adı Kaan, Erdoğan Batı'ya sert çıktı başlığını attı. Defense Romanya, bir Mayıs İşçi Bayramı'nda binlerce Türk, Türk havacılık sanayisinin en yeni ürünü olan beşinci nesil savaş uçağının resmi tanıtımına katıldı diye yazdı. Erdoğan'ın mesajlarına atıfta bulunan Prototema, Yunanistan'a yeni uyarı mesajı, suların diğer tarafındakileri rahatsız etmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Newsbomb, Erdoğan Türk dövüşçüsü Kaan'ın sunumunda pilot ceketiyle başlığı ilanı okurlarının karşısına çıktı. Almanya merkezli Flight Global, T F X hayalet savaş uçağını ortaya koyuyor dedi. Haberde tören için yerli havacılık endüstrisi için büyük bir güç gösterisi yorumu yapıldı.